Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yılın gelmesiyle ilgili çok güzel bir hikayeyle geldik sizlerin karşısına. Hikayemizin adı Yıldızların Sürprizi, Yeni Yıl Macerası. Haydi başlayalım. Bir zamanlar karlarla kaplı küçük bir köyde yeni yıl hazırlıkları tam gaz devam ediyordu. Her evin çatısından sarkan ışıklar, bahçelerdeki kardan adamların gülümsemesi ve çocukların neşeli kahkahaları köyü koca bir parti yerine çevirmişti. Elif ve Can yılbaşı gecesini dört gözle bekleyen iki kardeşti. Çünkü bu gecede köyün büyük çam ağacı her zaman ışıl ışıl süslenir, bir mucizeyle parlamaya başlardı. Ama bu yıl bir gariplik vardı. Büyük çam ağacı sessizdi. Ne süsleri ışıldıyor ne de dallarından melodiler yükseliyordu. Elif üzgün bir şekilde Can'a döndü. "Can, neden çam ağacı bu kadar mutsuz görünüyor? Yeni yıl gecesi onun en sevdiği zamandı." Can kaşlarını çatıp düşündü. "Belki bir şeyler eksiktir. Hadi çam ağacına soralım." İki kardeş koşa koşa çam ağacına gittiler. Elif yavaşça sordu. "Sevgili çam ağacı, neden bu kadar sessizsin?" Ağaç içini çekerek konuştu. "Yıldızlar bu yıl beni süslemeye gelmediler. Onlar olmadan ne yeni yıl ışıldar ne de mutluluk tam olur." Elif ve Can şaşkınlıkla birbirine baktılar. "Yıldızlar mı? Onları nasıl getireceğiz ki?" diye sordu Can. Ağaç fısıldadı. "Doğu tepesine gidin. Yıldız kapısını bulun. Ama unutmayın, yıldızları davet etmek için cesur ve sevgi dolu olmalısınız." Elif ve Can sıcaklıklarını doladılar ve macera dolu bir yolculuğa çıktılar. Yolda kardan adamlarla sohbet ettiler. Bir kardan adam onlara gülerek dedi ki, "Doğu tepesine mi gidiyorsunuz? Yıldız kapısını mı bulunca onlara selamımı söyleyin." Ay ışığı yollarını aydınlatırken Doğu tepesine vardılar. Tepede ışıl ışıl parlayan bir kapı gördüler. Kapıdan tatlı bir yıldız sesi geldi. "Kim geliyor? Sadece kalbinde sevgi taşıyanlar buradan geçebilir." Elif ve Can hiç tereddüt etmeden bağırdılar. "Biz Elif ve Can, çam ağacımızın yeniden mutlu olmasını istiyoruz. Yeni yıl mucizesi için buradayız." O anda yıldızlar gökyüzünden bir ışık yağmuru gibi inmeye başladı. Elif ve Can'ın etrafında dans ederek onları köye kadar takip ettiler. Köye vardıklarında yıldızlar büyük çam ağacına yerleşti ve ağaç bir anda ışıl ışıl parladı. Çocuklar ellerinde çanlarla ağacın etrafında dans etmeye başladı. Köylüler mutlulukla kahkahalar atarken Elif ve Can birbirine sarıldı. Bir yıldız Elif'in kulağına eğildi ve dedi ki, "Sevgi ve cesaretle yapılan her şey bir mucizeye dönüşür." O gece köyde herkes neşeyle yeni yılı karşıladı. Elif ve Can yıldızların ışığı altında uyuyakaldılar. Rüyalarında kardan adamlarla dans ediyor, yıldızlarla şarkı söylüyorlardı. Yeni yılın ışıltısı ve sevgisi sizlerle olsun. Herkese MutluYıllarÇocuklar. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.